Cointral 26 Şubat günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin içerisinde bulunduğu kanalın üst bandına dokunduktan sonra karşılaştığı satış baskısı sonrası alt banda doğru geri çekildi. Mevcut geri çekilmenin hacmi bir önceki sert düşüşle karşılaştırıldığında minimum seviyelerde bulunmaktadır. Dolayısıyla ciddi bir satış baskısı henüz söz konusu değildir. Bu nedenle 45.700 dolar desteğinin Bitcoin'i desteklemesi beklenebilir. Ancak hacmin artması halinde Bitcoin'in 45.700 doların altına inmesi, aynı zamanda buradaki trend çizgisinin de altına inmesi anlamına gelecektir. Bu durumda Bitcoin'de sert bir düşüş görülebilir. Mevcut düşüş hareketinin Nijerya'nın kripto paraları yasaklama kararı sebebiyle sürdüğü düşünülebilir. Düşüşe rağmen on-chain verilerde kurumsal yatırımların Bitcoin almaya devam ettikleri görüldü. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum 1575 dolar desteğinin altına inmesi sonrasında sert hareketlerle 1450 dolar desteğine yöneldi. Fiyatın hem yakın zamandaki düşüş hareketinde hem de daha öncesinde 1450 dolar, 1575 dolar aralığındaki boşluktan faydalanarak sert hareketler gerçekleştirdiği bilinmektedir. Bu bölge arasındaki geniş boşluk nedeniyle yüksek oynaklık ilerleyen günlerde de devam edebilir. Ethereum'un mevcut düşüş hareketi hacimsizdir. Aynı zamanda 1450 dolar desteği bir önceki düşüşün toparlanma noktası oldu. Benzer hareketlerin daha önce de 1450 dolar seviyesinde sonlandığı düşünüldüğünde bu seviyenin güçlü, ana seviyelerden biri olduğu söylenebilir. Bu sebeple ani bir hacim artışı olmadığı sürece fiyatın 1450 dolar desteğini koruması muhtemeldir. Aksi durumda ise 1350 dolar sıradaki hedef olacaktır. Ripple'ın 0.463 dolar üzerine toparlanması zayıf oldu. Yeterli talebi göremeyen Ripple, piyasadaki geri çekilmeyle birlikte tekrar 0.463 doların altına inerek önemli bir destek seviyesini kaybetti. Bitcoin'in toparlanması halinde Ripple'ın tekrar bu seviyenin üzerine çıkma potansiyeli vardır. Fiyatın tekrar bu seviyenin üzerine çıkması talebin arttığını gösterir. Ancak yükselişin sürdürülebilir olması için grafikte de hacimli bir çıkış görmek faydalı olacaktır. Aksi durumda Ripple'ın içerisinde bulunduğu 0.421 dolar, 0.463 dolar aralığı geniş bir bölgedir. Bu nedenle sert hareketlerle bu bölgede dengelenme sürecine girebilir. Bu durumda talebin fiyatın yükselmesi için yeterince güçlü olmadığı yorumunu yapmak mümkündür. Litecoin benzer altcoin'lere nazaran son günlerde daha agresif bir toparlanma sergiledi. Ancak Bitcoin'in düşüşüyle birlikte aynı agresifliği düşüşte de gösterdi. Panik satışlarının bu süreçte etkin olduğu düşünülebilir. Aynı zamanda Litecoin'in düşüşü de bir öncekine benzer bir hacme sahip. Bu nedenle güçlü bir satış baskısı söz konusudur. Bitcoin'in toparlanamaması halinde mevcut satış baskısı Litecoin'in üzerindeki gücünü artırarak sert bir düşüş trendine sebep olabilir. Bitcoin'in toparlanması halinde ise Litecoin'in önce dengelenme sürecine girmesi, ardından yükselmesi beklenebilir.
Satış baskısının yüksek olduğu zamanlarda fiyatın doğrudan toparlanma sürecine girmesi her zaman mümkün olmayabilir. Bu nedenle şu anki durumda Litecoin'in düşüşlere daha ani tepki vermesi beklenirken yükselişlere karşı daha dirençli olması beklenebilir. Günün önemli gelişmeleri. Kanada merkezli C Financial, Ethereum ETF'si için başvuruda bulundu. Şirket halihazırda Toronto borsasında Bitcoin ETF'sine sahip. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral 26 Şubat günlük kripto para bültenini sundu.